Sevgili arkadaşlar merhaba. Sorumuz içinde iyonlaştırılmış gaz bulunan şekildeki tüpe bir üreteç bağlanıyor. Tüpün birim kesitinden beş saniyede zıt yönlerde dört kulomb ve eksi on kulomb büyüklüğündeki yük geçmektedir. Buna göre devredeki akımın büyüklüğü ve yönü hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş. Bakın normalde iletken tellerde yani katı cisimlerde elektronlar hareket eder, protonlar hareket etmez çekirdeğin içerisinde olduğu için. Sıvı ve gazlarda arkadaşlar akışkan halinde oldukları için iyon halindeyken hem artılar hem eksiler hareket edebiliyor. O halde arkadaşlar akım şiddetini nasıl buluyorduk? Akım şiddeti kesitten, iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıdır. O zaman birim zamanda geçen yük miktarı Q bölü T yardımıyla bulunuyordu. Akım şiddetini buradan bulalım. Ne kadar şiddette yük geçişi oluyor bakın. Bir on kulompla dört kulomp ikisi de zıt yönlerde gittiğinden dolayı baktığımızda arkadaşlar on dört kulomp değerinde yük geçtiğini burada gözlemlemiş oluyoruz. Yani o zaman on dört kulomp şeklinde yük geçişi oluyor. E bu arada geçen sürede beş saniyede dediği için beşe bölersek karşımıza iki nokta sekiz amper şiddetinde bir akım çıkar. Peki akımın yönü elektrona zıt yönde kabul edildiğinden dolayı buradaki artılarla aynı yöndedir de diyebiliriz. Bakın elektronlar sağa doğru hareket ederken artılar sola doğru hareket ediyor. Yani bir yönünde iki nokta sekiz amper şiddetinde bir akım elde etmiş olduk. Bir yönünde iki nokta sekiz C seçeneğinde olduğu için cevap C'dir diyeceğiz. K L dirençlerine ait potansiyel fark akım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre K L dirençlerinin büyüklükleri oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Bakın potansiyel fark burada akım verilmiş. E, V eşittir I çarpı R bağıntısına göre bakın bu grafiğin eğimi bize V bölü I oranını yani R'yi verecek. İsterseniz de bu denklemde yerine koyup bulabilirsiniz. Tam köşeleri kestiği noktaları okursanız rahat edersiniz. Bakın iki V gerilimi uygulanmış K'ya ve i'lik akım geçiyor bu noktayı okuduğumuzda. R'sine R K diyorum. L için konuştuğumuzda V gerilimi uygulandığında iki I şiddetinde akım elde edilmiş oluyor. R'sine de R L dediğimizde R K'ya iki I şiddetinde, iki R şiddetinde direnç söylersem R L de buradan bir bölü iki olduğundan dolayı R bölü iki direnç değerini vermiş oldum. Ve buradan R K bölü R L oranı sorulduğundan dolayı iki R'yi R bölü ikiye bölüyorum. Karşıma dört şeklinde bir değer çıkıyor ve cevap da B seçeneği doğrudur diyorum. Şekildeki devre parçasında dirençlerin R cinsinden değerleri verilmiştir. A bir ampermetresinin gösterdiği değer I bir, A iki ampermetresinin gösterdiği değer I ikidir. Buna göre I bir bölü I iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın ana koldaki akımı paralel kollara paylaştırırken e, akımlarla dirençler ters orantılı bir şekilde paylaşılacak. O halde burada üç tane eşit direnç olduğundan dolayı o zaman her bir kola düşen akımların I şiddetinde olduğunu söylüyorum. Ana kola da üç I dedim.
Ana kol üç I arkadaşlar. O zaman çıkışa gittiğimizde bakın karşımıza iki R'ye R'lik dirençler var. E, akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için yukarıdan i'lik akım geçerse alt taraftan iki'yi geçecek. Ana koldaki akım da bu şekilde üç i'yi tamamlamış olacağız. Ve buradan A bir ampermetresine bakın I akımı geçtiğini, yine A iki ampermetresinden bu direncin üzerinden iki akımı geçtiği için iki I şiddetinde akım geçtiğini görüyoruz. A bir i'yi A iki de iki i gösterdiği için oranladığımızda bu oran bir bölü iki oranını bize göstermiş olacak. Yani cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Aynı maddeden yapılmış iletken tellerden K ile L'nin kesit alanları, L ve M'nin boyları birbirlerine eşittir. K L M tellerine ait gerilim akım grafikleri şekildeki gibi olduğuna göre K ile L tellerinin boyları L K L L, L ile M tellerinin kesit alanları S L, S M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar potansiyel fark akım şiddeti grafiği veriliyor. Bu grafiğin eğimi karşı bölü komşudan dolayı V'nin i'ye oranını yani direnci verir bize. O zaman K'nın eğimi en büyük olduğu için K'nın direnci büyük, sonra L'nin, sonra M'nin. O zaman sıralamayı şöyle yazabiliriz. R K büyüktür, R L büyüktür, R M şeklinde yazabiliriz. Peki direnci nasıl buluyorduk? İç yapısıyla alakalı bilgiler verildiğinde Rho çarpı L bölü S yardımıyla buluyorduk. O zaman bunlar aynı maddeden yapıldığı için rho'ları aynı. O zaman demek ki rho'lar aynı olunca birbirlerini götürecek. Birincisinden başlıyorum arkadaşlar. L K bölü kesit alana S K büyüktür L L bölü kesit alana S L. Üçüncüsü de L M bölü kesit alan S M diyorum. Şimdi bana ne gibi bilgi verilmiş? K ile L'nin kesit alanları L ve M'nin de boyları eşit. K ve L'nin kesit alanları eşitse arkadaşlar bunların her ikisine S değerini vereceğim. Bakın buraya S diyorum, buraya S diyorum. E, L ve M'nin de boyları eşitmiş. O zaman bunları siliyorum. Buraya L diyorum. Buraya da arkadaşlar L diyorum. Şimdi kıyaslamaya bakalım. Kesit alanları aynı olduğu halde L K bölü S'in L bölü S'ten daha büyük olması L K'nın L'den büyük olduğu anlamına gelir. O zaman L K L'den büyük olacak. L L'den büyük oldu arkadaşlar. E peki L L de L M'ye eşit mi? Eşit. L L, L, L'yi de L M'ye eşitledim. Şimdi geçiyorum kesit alanlara. Kesit alanlara baktığımızda arkadaşlar burada bu sefer kesit alanları bunların aynı. L bölü S oranı büyüktür L bölü S M oranı demişiz. O zaman buranın L bölü S oranının büyük olması için aşağının S M'nin e, S'den daha büyük olması gerekecek. O zaman S M de S'den büyüktür dediğimizde bakın kesit alanlarla alakalı şöyle bir ilişkiye ulaştım. Bunun da kesit alanına iki S diyelim hadi. E, L ile M'yi kıyaslayacağımız için veya hepsini yazalım. S K eşittir S L. Yine S M de bunlardan büyük çıkmış oldu. Bizden ne isteniliyor? L K ile L L arasındaki ilişki isteniliyor. L K L L'den büyük. L K L L'den büyük. L K L L'den büyük. B veya C.
Şimdi gelelim ikincisine. S L ile S M arasındaki ilişki istenmiş. S L ile S M'de M'nin x'i L'nin x'inden büyük. M L'den büyük mü? Evet. M L'den büyük mü? Evet. O halde ikisini sağlayan bakın B seçeneğimiz burada doğru cevabı gösterir. K L M iletken tellerine ait akım gerilim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın potansiyel farkın akım şiddetine yönelik grafiği verilmiş. Bu grafiğin eğimi V bölü I'den dolayı direnci verir. K'nın direnci eğimi en büyük olduğu için en büyük, sonra L sonra M şeklinde sıralanır. Yani R K büyüktür, R L büyüktür, R M şeklinde olur. Bunlar ister üç, iki, bir şeklinde değerler verebilirsiniz. Şimdi buna göre K ile M'nin paralel bağlanmasıyla oluşan sistemin direnci L'nin direncine eşit olabilir. Bakın arkadaşlar iki direnç paralel bağlandığında eşdeğer direnç en küçük dirençten de küçük oluyor. Şimdi şöyle düşünün. Atıyorum buraya altı ohm diyelim. Buraya da üç ohm dediğimizde bakın eşdeğer direncimiz üçten bile küçük olacak. İsterseniz hesaplayalım. altı üç çarpımları bölü toplamlarından ne çıktı? Eşdeğer direncimiz bakın iki ohm çıktı. Buraya hangi değerleri yazarsanız yazın en küçük dirençten de küçük değer, değere ulaşmış olacaksınız. O zaman R K ile R L'yi, K ile M'yi bağladığımızda paralel bir şekilde L'den daha, daha M'den pardon daha küçük bir direnç elde etmiş oluyoruz. O halde L direncine eşit olabilir mi? Olamaz. M'den daha küçük olacak çünkü. Birinci yargımız yanlış. K ile L'nin paralel bağlanmasıyla oluşan sistemin direnci M'nin direncine eşit olabilir. Evet, K ve L birbirlerine bağlandığında L küçük olduğu için eşdeğer direnç L'den küçük olacak. O da M'ye eşit olabilir. L ve M'nin seri bağlanmasıyla oluşan sistemin direnci. Şimdi L ile M'yi seri bağlayacağız. Seri bağlandığında dirençlerde eşdeğer direnç buradaki direncinin hepsinden büyük oluyor. Mesela altı ohm bağladınız, üç ohm bağladınız. Eş değeri dokuz ohm oluyor. Yani seri kaç tane bağlarsanız hepsinin toplamına eşit olduğu için eşdeğer direnç bağlanan dirençlerin hepsinden yani en büyüğünden de büyüktür diyoruz biz buna. E o zaman L ve M'nin seri bağlanmasıyla oluşan direnç ikisinin toplamı olduğu için e, K direncine eşit olabilir mi? Olabilir. Mesela bir iki dersiniz toplamı üç olmuş olur. Olabilir. O halde cevap iki ve üç yani D seçeneğimiz doğru olmalı diyeceğiz. Aynı maddeden yapılmış sıcaklıkları eşit düzgün X, Y, Z tellerin uzunluk ve kesit alanları aşağıdaki tabloda verilmiştir. K, L, M, N, P, R uçlarına X, Y, Z tellerinin bağlı olduğu aşağıdaki elektrik devresinin kollarından geçen akım şiddetleri arasındaki ilişki üç, bir, iki şeklinde sıralanıyor. Buna göre K, L, M, N, P, R uçlarına bağlı olan teller aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soruluyor. Devrede X, Y, Z telleri dışındaki tellerin dirençleri önemsiz. Yani şurada kullanılan kabloların dirençlerinin önemsiz olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar bir iletkenin direnci rho L bölü S yani Rolex yardımıyla bulunuyor. Rho öz direnci, L boyu, S kesit alanı. O zaman bunlar aynı maddeden yapıldığı için rho'lar aynı. Rho diyorum, rho diyorum, L'lerle çarptım. Şimdi kesit alanları böldüğümüzde bir rho L bölü S yani bir R diyorum. iki rho L bölü S iki R diyorum. Üçüncüsü de bir bölü iki rho L bölü S R bölü iki diyorum. Yani o zaman karşıma şöyle bir ifade çıkıyor. E, R Y direncinin en büyük, sonra e, R X direncinin en küçük de R Z direncinin olduğu bilgisi çıkıyor. Peki akım şiddetleri nasıl sıralanmış? Bakın akım şiddetleri en büyük I üç, sonra I bir, sonra I iki şeklinde sıralanmış. Dirençlerle akımlar paralel bağlı bölgelerde akımlarla dirençler ters orantılı bir şekilde paylaşılacak. O zaman demek ki arkadaşlar akımın en küçük olduğu yerde direnç en büyük olacak. Direnci en büyük olan hangisi? R'ye. Demek ki ikinci kola Y direncini bağlamalıymışız arkadaşlar. İkinci kola Y direncini bağlayacağız. M N arasına Y direnci bağlanmalı. Şimdi gelelim akımı en büyük olan hangisi? I üç. O zaman akımın en büyük olduğu yerde direnç en küçük olmuş olacak. Yani akımın en büyük olduğu yer üçüncü bölge olduğu için oraya Z direncini bağlayacağız. Z direnci P R arasına bağlanmalı. P R arasına bağladık. E geriye kalan da X olduğu için K L direnci de X olmalı. O halde bunları tamamladığımızda karşımıza A seçeneği doğru cevap çıkar. İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş dirençlerle oluşturulmuş şekildeki elektrik devresine S anahtarı açıktır. Buna göre S anahtarı kapatılırsa ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerlerin değişimi için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Şimdi başlangıçta anahtar açık olduğu için bu kolu kullanmıyoruz arkadaşlar. O zaman üreticinin artı kutbundan çıkan akım bakın buradaki dirençlerin üzerinden geçip devreyi tamamlamış olacak. Yani başlangıçta devremizde arkadaşlar iki tane direncimiz seri bağlanmış. Şöyle yazalım. İki tane direncimiz seri bir şekilde bağlı. Ve arkadaşlar buradaki voltmetre ikisinin uçları arasına bağlanmış. Bakın burasıyla burası arasına bağlandığı için voltmetremizin konumu başlangıçta bu. Ve üreticimiz de buradaki devreye bağlı bir pozisyonda. Devremiz başlangıçta arkadaşlar bu. Ampermetremiz de yine ana kolda şurada A ampermetremizin pozisyonu. Peki biz ne yapıyoruz? S anahtarını kapatıyoruz. Şimdi buradaki yazdığımız bölgeyi silelim. Şimdi S anahtarını kapattığımızda ne gerçekleşecek? S anahtarını kapattığımızda bakın buradaki R'ye paralel bir direnç daha bağlamış olacağız. Yani bu uçlar arasına bakın bir tane daha direnç bağlamış oluyoruz. Yani devremiz şu şekilde oluyor o zaman. R'den sonra iki tane R paralel bağlanmış. Devremiz böyle oluyor arkadaşlar. R'den sonra iki tane paralel, yani buradaki R'ye paralel bir direnç bağlamış oluyoruz aslında. Yani sağ tarafta eşdeğer direnci azaltmış oluyoruz bir anlamda. Hop burası üreticimiz. R, R, buraya da R dediğimizde buranın gerilimi V. Buraya yine ampermetreyi koyduğumuzda şekil ikideki duruma geldi. Şimdi gelelim voltmetrenin ölçtüğü değere ikinci durumda. Bakın yine bu uçlar arasına bağlı olduğundan dolayı yine totalini, yani şöyle hepsinin gerilimini ölçmüş olacak. Voltmetremiz ikinci durumda da bu.
E peki o zaman voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçeceği için o da üreticinin gerilimi olmuş olacak. Ona V dersek voltmetremiz V'yi ölçüyor. E ikinci durumda da yine V'yi ölçüyor. Yani bağlandığı uçlar arası üreticinin uçlar arası olduğu için burası artı kutup, burası da eksi kutuba denk geliyor. Her iki durumda da artı eksi yani üreticinin gerilimini ölçmüş oluyor. Yani voltmetrenin ölçtüğü değerde herhangi bir değişme olmaz. Gerilim ampermetrenin ölçtüğü değeri. Ampermetremiz ana kolda mı? Evet. O zaman birinci devre için konuştuğumuzda toplam gerilimimiz ve ana koldaki toplam akımıza I bir diyelim. Eşdeğer direncimiz R, R, iki R şiddetinde oldu. I bire buradan ben V bölü iki R diyebilir miyim? bir bölü iki derim. İkinci duruma baktığımızda ikinci durumda da yine toplam gerilimimiz değişmiyor. R, R, R bölü iki. Burayı da eklersek seri olduğu için bir buçuk R. Yani I iki çarpı üç R bölü iki olduğu için buradan I ikiyi çekiyorum. iki V bölü üç R şiddetinde çıktı bakın. Akımımız bir bölü iki iken iki bölü üç oldu. Yani sıfır nokta beş iken sıfır nokta altmış altıya ne yaptı? Arttı. Yani ampermetrenin gösterdiği değerde bir artış gerçekleşir. O halde ikisini sağlayan burada D seçeneğimiz doğrudur. Gerilimi V olan iç dirençleri önemsiz üreteç R bir, R iki, R üç dirençleri ideal A bir, A iki ampermetre ile kurulan devre şekildeki gibidir. A bir, A iki ampermetrenin gösterdiği değerler sırasıyla I bir, I iki'dir. Buna göre değişikliklerin hangilerinin tek başına yapılması sonucunda I bir bölü I iki oranı değişmez şeklinde sorulmuş. Bakın ana koldaki akımız, ana koldaki akımız I iki akımı olmuş oluyor aslında arkadaşlar. O buraya geldiğinde paralel kollara paylaşılıyor. Buradan geçen akıma I bir dersen buradan geçen akıma da I üssü diyelim. Şimdi buradaki akımlar ana koldaki akım paylaşırken bu dirençlerle orantılı bir şekilde paylaşılmış oluyor. O zaman arkadaşlar ana koldaki akımın paylaşılmasında birinciye düşen e, akım şiddeti buradaki dirençler değişince değişmiş olacak. E buna bağlı olarak da arkadaşlar oran değişmiş olacak. Ondan dolayı da buradaki dirençleri değiştirmememiz lazım. Buradaki dirençlere dokunduğumuz an paylaşmalar değişmiş olacak. Onun için de oransal ilişkiyi bozmuş olacağız. Yani R biri artırmak, azaltmak I bir bölü I iki oranı değiştirir. R ikiyi artırıp azaltmak da değiştirir. Onun için R ikiyi şıkka koymamışlar. Ona bakmayalım. R üçün artırılması. Bakın buranın artırılması buradaki dirençlerin oransal değerini değiştirmediği için akımın paylaşma oranlarını da değiştirmedi. O zaman R üçün artırılması I bir bölü I iki oranı değiştirmez. E, V'nin artırılması. Yine V artırıldığında R bir bölü R iki oranında herhangi bir değişme var mı? Yok. O zaman A bir bölü A iki oranında da bir değişme olmayacak. Yani bu da değiştirmez. iki ile üç değiştirmez. Cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. İç direnci önemsiz, üreteç, ideal ampermetre, ideal voltmetre ile kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Devredeki voltmetre ve ampermetre sökülüp voltmetre A B noktaları arasına, ampermetre C D noktaları arasına bağlanıyor. Buna göre ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler ilk durumuna göre değişim hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar ilk durumda üreticinin artı kutbundan çıkan akım, bakın buraya geldikten sonra bir ampermetre var, dirençsiz yol var, bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı buradan sonra voltmetre üzerinden akım geçirmiyor. iki R'nin üzerinden geçip bu şekilde devreyi tamamlamış oluyor. Yani başlangıçta üreticimizin gerilimine V dersem V gerilimine burada iki R direnci kullandığı için V eşittir I bir diyelim akıma, yani ampermetrenin ölçtüğü değere, çarpı direncimiz iki R olmuş oldu. O zaman I bir buradan V bölü iki R, yani bir bölü ikilik bir akım oluştu. E peki voltmetre neyi ölçüyor bakın? Bağlandığı uçlar arası C D. E C, D ile B de A da aynı nokta arkadaşlar. Yani burada herhangi bir elektrikli alet olmadığı için o zaman demek ki bu uçlar arası voltmetrenin uçları arası e, üreticinin uçları arasına bağlı, artı eksi arasına bağlı, yani üreticinin gerilimini ölçüyor. O da arkadaşlar hakeza buradaki iki R'nin gerilimini ölçüyor. Aynı şey bunlar. Yani gerilimimizde başlangıçta ilk durumda voltmetrenin ölçtüğü değer de V'dir. Şimdi ikinci duruma geçiyorum. İkinci durumda ne oluyor arkadaşlar? Şimdi akım döngüsünü sağlamaya çalışalım. Şuradaki rengimi biraz değiştirelim. Şimdi bu sefer ampermetrenin olduğu yere voltmetre, voltmetrenin olduğu yere ampermetreyi koyuyoruz. Şunları şöyle V ve A diye değiştirelim. V ve A diye değiştirdim. Şimdi üreticinin artı kutbundan çıkan akım bakın buradan gelecek. R direncinin üzerinden geçecek. Çünkü V'nin üzerinden geçmiyor. Bu e, voltmetre olduğu için akım geçirmiyor. Sonra arkadaşlar devamını getiriyoruz. Buraya geldikten sonra bir ampermetrenin olduğu dirençsiz yol var, bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı bu şekilde bir döngü sağlamış oldu. İkinci durumda yine üreticimiz V gerilimine sahip. Akım şiddetine I iki diyorum. Direncimiz R direncini kullanmış olacak. O zaman arkadaşlar I iki akımını çektiğimizde V bölü R'ye eşit olmuş oldu. V bölü iki iken V bölü bir olduğu için, bir R olduğu için akımımız ne yaptı? Arttı. Akımımız arkadaşlar arttığı için ampermetrenin gösterdiği değer arttı. İkinci duruma bakalım şimdi. Artı eksi, bakın burası eksi olduğu için eksi, burası da artı olduğu için yani voltmetre aslında üreticinin uçlar arasındaki gerilimi ölçmüş oluyor. Artı eksi arasında ölçtüğü için. Yine ikinci durumdaki voltmetrenin ölçtüğü değer de aynı. Yani voltmetrenin ölçtüğü değerde herhangi bir değişme olmaz. O halde cevabımız E seçeneği doğru cevap çıkar.